Hiçbir kalenin surları Allah'ın kudretine siper olacak kadar güçlü değildir.
Siz Türkler gerçeği söylese bile bir Hristiyana inanmazsınız.
Biz Türkler adam olana her daim inanırız.
Sen bir korkaksın abi.
Turgut! Doğan!
Sakın ola bir daha karşıma çıkmayın.
Sen de öyle. Ne senin ne de peşimize taktığın itlerinin gözünün yaşına bakmayız biz.
Kimsin yabancı?
Türk son nefesini vermeden son söz söylenmemiştir. Biz seve seve can veririz. Lakin bir karış toprak vermeyiz.
Kayının yiğit evlatları, geceyi güne, günü güneşe çeviren Rabbim şahit olsun ki bu bir masal değil. Anlatacaklarım Ötüken dağlarından Anadolu'ya, Anadolu'dan yüzlerce fetihe ve fatihe ulaşacak kutlu yolun ve yolculuğun gerçek hikayesidir.